Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Muhterem Müslümanlar, Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, mağfireti bütün insanlığın, özellikle de ümmeti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Bizim geçen yıldan beri yapmış olduğumuz, başlatmış olduğumuz bir yardım kampanyası vardı. Bu sene bu kampanyayı düzenli bir hale getirmek için şöyle bir karar aldık. Her cumartesi ve pazar günleri yardıma muhtaç kardeşlerimize, ihtiyaç sahiplerine gezeceğiz. Onların ihtiyaçlarını göreceğiz. Bu vesileyle bize bu yardıma muhtaç kardeşlerimize yardımlarını gidermek için hem maddi hem de manevi destekli olan hayırseverlerden Allahu Teala razı olsun inşallah. Gönüllü olarak da bize yalnız bırakmayan Faruk ve Selim abimize de teşekkürler ediyoruz. Allahu Teala Azimuşan bizi bu yolda şaşırtmasın. Her türlü fitneden, fesattan bizleri muhafaza eylesin. Ayağımızı sabit kılsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Nasılsınız, iyi misiniz? Maskenizi takın.
İyi, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben onu istiyorum.
Ha, onu anneye veriyorsun. Al onu.
Evet.
Ben onu istiyorum.
Al.
Durumunuz nedir? Bize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Abi çocuklar var. 7 kişi yaşıyoruz biz burada. İki kızım var. Çocuk İki oda abi.
Kaç oda burası? 2 oda, 7 kişi yaşıyorsunuz.
Küçük 5 oda, evet. Çalışmıyorlar hiçbiri. Yani benim ricam şu su faturasını bana, ya benim suyum kesilecek.
Evet.
Yani şu anda inan Allah için ben hiç bu zamana kadar başvuru yapmadım.
Evet.
İyi kötü geçiniyorduk.
Bizler şu anda ben Beyoğlu Müftülüğü Hacı Hüsrev Camii İmam Hatibiyim ben.
Abi gözünü seveyim. Benim
Bu şekilde yardım yapmak amacıyla ihtiyaç sahiplerine yardım yapıyoruz.
tamam abi.
Yardım kartları veriyoruz. Allah-u Teala sizlere her türlü sıkıntılardan muhafaza eylesin.
Ya bu pandemiden beri amin abi cümlemizi.
Bizler ne bir partinin ne de bir kuruluşun üyesi falan değiliz.
Cümlemizi. Tamam abi.
Bizler sadece gönüllüleriz. Gönüllü üyeleriz.
Uyuz olduk biz. Böyle çekiyor ya.
Sizlere şöyle ben market kartı vereyim.
Tamam, Allah razı olsun.
Bunlarla markete gidip bütün alışverişlerinizi yapabilirsiniz.
Allah razı olsun abi.
Market ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz.
Allah bin kere razı olsun.
O şekilde yapabilirsiniz.
Bak size yemin ederim şu pandemiden beri abi.
Evet.
Yani sinirleniyorum, üzülüyorum bazen. Bu sıra sıkıştık. Yani zeytin alsak peynir alalım. Peynir alsak zeytin alalım. Gerçekten ama bu sıra. Çocuklar büyük. Bakın abi beni tanıyor. Ben yani öyle gidip Allah'a çok şükür karnımızı doyuruyor.
Evet.
Allah rızkı veriyor ama çok darlandık yani bu pandemiden beri böyle.
Hani evimiz, ev çok akıyor. Bizim şu çatının şuranın halini gör, tavanın üstü şey, bunun böyle harabeden bir ev var. O da içine su doluyor. Hani işte bir çatı gibi bir şey var ama öylesine bir şey yapmışlar.
Evet.
Şu öbür oda falan çok aşırı bir akıyor. Elektriklerin üstünden falan bir akma var.
Evet.
Yani çok sıkıştık gerçekten. Yoksa ben hayatta en ihtiyacı olan insan aslında.
Tamam. Her daim.
Bak abi beni tanıyor.
Evet, biliyorum, biliyorum. Doğru söylüyorsun.
Her daim.
Gerçekten ben asla yani elhamdülillah hiç öyle bir şeyim yok.
Anladım.
Bu zamana kadar da başvuru yapmadım. İyi kötü Allah rızkımızı veriyor beraber.
Siz yine başvurunuzu yapın. Her türlü başvurunuzu yapın. Bütün haklarınız varsa işte devletimiz, belediyelerimiz size yardımcı olur.
Allah razı olsun.
Bizler sadece gönüllü olarak geziyoruz.
Sağ olun. Allah kabul etsin abicim. Hayrınızı Allah kabul etsin.
Bu ise
Şu kardeş de var. O da tek yaşıyor. İsterseniz bir bakın. Yoksa kartınız, ben bir tanesini ona vereyim isterseniz.
teşekkür ederim. Yok yok, Allah razı olsun sizden. Her zaman Allahu Teala'ya sabredin, şükredin.
Elhamdülillah abi, elhamdülillah, elhamdülillah.
Ama bunun yanında da işte namazlarımızı kılmaya çalışalım. Bu çünkü dua Allahu Teala'nın kuluyuz. Belki imtihanlarımızı belki bu şekilde Allahu Teala hayra çevirebilir.
Aynen, aynen, aynen. Aynen inşallah cümlemiz, cümlemiz, cümlemiz abi.
Bu dünya halidir. Bu dünyada kalıcı değiliz.
Tabii ki, tabii ki.
Ebedi hayat, ahiret bizi bekliyor.
Sınavdır, başarıyla geçmeyi nasip etsin.
Buradaki bütün sıkıntılarımız için Allahu Teala bizlere hayırlar yazmaktadır.
İnşallah.
Bizler sadece sabredelim, şükredelim inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Allahu Teala sizlerden razı olsun inşallah.
Aynen, aynen. Üniversiteyi bitirmiş bir oğlum var abi, 23 yaşında.
Evet.
Maşallah.
Valla işçi bulma kurumuna gittik, partilere yazıldık. Ama yok işte, şu anda iş yok.
Nasip kısmet. Şu anda zaten zor bir süreçte geçiyoruz. Allahu Teala yardımcımız olsun.
Evet, evet, evet. Hepimizin yardımcısı olsun.
Allahu Teala sizlerden de yardımcı olsun.
Herkes sıkıntıda, hani tek ben demiyorum. Herkes cümle aleme yardım etsin.
Evet.
İçinde bize de yardım etsin. Allah razı olsun, Allah hayrınızı kabul etsin. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Yani elinizden gelirse aranızda toparlayıp, olmazsa da olmasın. Ben bunu şeylere de gönderdim ama kimse yardım etmedi.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Olursa abi, olmazsa hiç önemli değil. Olursa abicim, sıkıntı yok.
Tamam. Evet. Gelelim abi. Buraya da bir gelelim. Evet. Evet. Burası kimin evi?
Serap Hanım.
Serap Hanım'ın evine geldik.
Serap Damla.
Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz?
Gelebiliriz değil mi? Müsaade var.
Siz müsait misiniz? Evet. Bizler Beyoğlu Müftülüğü Hacı Hüsrev Camii İmam Hatibi Emrah Hoca'yım ben. Şu aşağıda camim var. Gönüllü abilerimiz var. Bizlere yardım etmek istediler. Bizler de onların yardımını sizlere ulaştırıyoruz. Ver abicim. Bu Bunları okuyun. Allahu Teala'nın emirleri.
Evet hocam.
Burada da kolonya, maske var. Onları da kullanın. Kendinizi koruyun her türlü şeyden. Bu küçük kızımızın ismi ne?
Bunun adı Kübra hocam.
Aa, ne güzel ismi Kübra.
Maşallah.
Hatice Kübra.
Sizin durumunuz nasıl? Nedir?
Hocam durumum böyle işte.
Durumunuz nedir? Bir şey anlatmak ister misin?
İki tane çocuğum var.
Evet.
Eşimden ayrıyım.
Eşinizden ayrısınız.
Devletin verdiği yardımlarla geçiniyorum. Çalışmıyorum kızım ufak olduğu için. Temizlik işi çıkarsa temizlik işine gidiyorum.
Evet.
Burası da abimin evi.
Şey,
Her ay ona bir ücret veriyorum.
anladım. Müsait mi?
Tabii tabii buyurun.
Bak şu içeri. Evet.
Kafanızı vurmayın, dikkat edin.
Evet. Bir odası var herhalde.
Tek oda mı bu galiba?
Bir de arkada var. Orada da kullanmadığım eşyalar var.
Bir de arkada bir oda var. Anladım.
Tamam.
Allah yardımcınız olsun.
Amin hocam.
Her zaman imtihanlı bir dünyada yaşadığımızı unutmayalım. Allahu Teala'ya şükredelim. Sabredelim. Allahu Teala'dan isteyelim. Ama isterken de her daim ibadetlerimizi yerine getirerek, yani namaz kılmaya, çocuklarımızı dini eğitimi vermeye gayret gösterelim.
Bak
Bizler de caminin hocalarıyız. Bizler bu mahallenin bekçileriyiz. Ne zaman bir ihtiyacınız olursa burada bizim cami görevlimiz var, Faruk abi.
Hı hı.
Ona da ulaşabilirsiniz. O da bize ulaşabilir. Yani yardımseverlerin bize ulaştırdıkları, dediğim gibi biz hiçbir partinin, hiçbir kuruluşun üyesi falan değiliz.
Evet.
Sadece Allah rızası için bunu yapıyoruz. Bunu da sizlere takdim edeyim. O kağıdı verir misin? Bununla markete girip en azından bir aylık ihtiyaçlarınızı
Teşekkür ediyorum hocam.
Evet.
karşılayabilir. Bunlar da bu yardımsever kardeşlerimiz, abilerimizin vefat eden yakınları veyahut da yaşayanların, hayatta olanların işte sağlık, sıhhate kavuşması için. Evet, bu şekilde.
Hayır hasenatları.
Evet. Allahu Teala bunlardan da razı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Allah yardımcınız olsun.
Siz de her daim dua edin inşallah.
Ölenlere varsa için. İnşallah.
Allah sizlerden de razı olsun inşallah. Bizlere de dua edin. Bir ihtiyacınız olduğu zaman Faruk abimize danışabilirsiniz. Ama dediğim gibi her daim dua ederek bunu yapılandırın. Allah sizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti bütün insanlığın, özellikle de ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Muhterem Müslümanlar, ben Beyoğlu Müftülüğü Hacı Hüsrev Camii İmam Hatibi Emrah Hoca. Geçen seneden beri başlatmış olduğumuz ihtiyaç sahiplerine yardım kampanyasını bu senede devam ettiriyoruz. Ama bu sene bir düzenlemeye girdik. Her cumartesi, pazar bunu yapmaya karar verdik. Haftanın her cumartesi, pazar günü bu kampanyayı, bu yardımı yapacağız.
Bize gönüllü olarak yanımızda olan Selim ve Faruk abimizden Allah-u Teala razı olsun. Bu hususta bu ihtiyaç sahiplerinin yardımını gidermeye çalışan gönüllü abilerimizden, hayırlı yardımsever ablalarımızdan, abilerimizden de Allah-u Teala razı olsun. Şimdi yardımı yapmaya başlayacağız. Sizler de insanların gerçekten ne kadar yardıma muhtaç olduğunu göreceksiniz inşallah. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Allah bizi bu yolda şaşırtmasın. Fitne fesatlara da bizleri maruz bırakmasın inşallah. Maskemizi takıyoruz. Kapatmaya gerek kapattın mı? Tamam. Kapıyı çalalım abi. Buyur hocam. Evet.
Gir içeri anne. Buyurun buyurun, buraya kadar gelebilirsiniz ayakkabıyla.
Teşekkürler. Teşekkürler. Allah razı olsun.
Hastamız içeride.
Tamam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok şükür.
Siz kimsiniz? İsim nedir?
Bizim geçen sene evimiz yandı. Feride Karakaşlar. Allah razı olsun, AK Parti'den Beyoğlu Belediyesi'nden evimizi yenilediler.
Evet.
Faruk abi bizi hiç yalnız bırakmadı.
Evet.
Eşim şu anda Boğaz'da değil. Zaten şurada bakabilirsiniz.
Tamam. Teşekkürler. Siz içeri girin.
Ya
Biz içeri girmeyelim.
yangından dolayı
Tamam. Evet.
35 gün genel yoğun bakımda kaldı İzmir'de.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Burada kalıyorsunuz.
Evet. Beyoğlu Belediyesi'nde çalışıyordu.
Tamam.
Şu anda çalışamıyordu zaten.
Biraz dışarı çıkar. Tamam. Allah-u Teala yardımcınız olsun sizlere.
Amin. Sizden de Allah razı olsun.
Sizin isim neydi? Biz sizin isimlerinizi bir...
Feride Karakaşlar.
Tamam. Tamam. Biz bunu not alalım. Tamam. Biz şey yap. Faruk abi öncelikle şunu verelim. Bunun içinde bir
Buyurun.
Yasin.
Yasin değil, ayet, Allah-u Teala'nın emirleri. Bir kolonyamız, bir de maskemiz var.
Allah razı olsun sizden de. Faruk abiden de.
İsim neydi?
Feride Karakaşlar.
Feride. Evet. Allah-u Teala size yardımcı olsun inşallah. Allah sizi her türlü şeylerden olsun.
Amin. Amin cümlemize.
Sizlere şöyle yardım kartı vereceğiz.
Tabii.
Bu yardım kartlarını şöyle vereyim. Market ismi var zaten orada. Markete gittiğinizde istediğiniz alışverişi yapabilirsiniz.
Allah razı olsun.
Allah-u Teala sizlerden de razı olsun.
Allah razı olsun. Allah başımızdan da sizi de AK Parti'yi de eksik etmesin Faruk abimizi de.
Allah razı olsun. Sizleri sağ olun.
Sağ ol, teşekkür ettik.
Teşekkürler. Dur abi. Şurayı bir göstersene, şurayı göster. Evet, burada kalıyorlar. Görüyorsunuz.
Belediyeden kömürümüzü aldık zaten, Allah razı olsun.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Evet, açalım abi. Teşekkürler. Allah yardımcınız olsun.
Hayırlı günler.
Sizden de Allah razı olsun.
Zeytin de bunların hizmetçisi gibi.
Evet. Bu ikinci ailemizin yanına da geldik. Onlara da bir yardım yapacağız. Evet, görüyorsunuz nasıl bir yerde yaşadıklarını. Daha yakından bakalım. Evet. Buyurun.
Hasta içeride, iki tane ayağı yok.
Tamam.
Buyur Selim abi.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Biz Beyoğlu Müftülüğü'nün Hacı Hüsrev Camii İmam Hatibi, ben Emrah Hoca. Yukarıdaki caminin imamıyım ben.
Evet.
Müftülükten izin alarak geldik biz.
Yani buyurun gelebilirsiniz, hastayı görebilirsiniz isterseniz.
Nasıl? Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun.
Sizden de, sizden de.
Hasta
Şöyle kaldırayım isterseniz.
Yok yok. Tamam. Tamam hastamız.
Şurada annem. Şöyle gelin isterseniz biraz.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Evet.
Rica ederim.
Hoş bulduk. Nasılsın abla? İyisin inşallah.
İyiyim, iyiyim. Hamdolsun iyiyim.
Durumun nasıl? İyidir inşallah.
İyidir de ayaklarım ağrıyor işte.
Ayakların ağrıyor. Allah acil şifalar versin.
Her yerde kesik.
Amin, amin hepimize ya.
Ablanın şeyi nedir? Ayaklarını mı kaybetti abla?
Evet, şekerden dolayı.
Ha, ikisi de yok.
Tamam. Allah yardımcınız olsun abla.
Amin, amin.
İşte hayırseverler var.
Allah razı olsun.
Bizlere yardım kartları verdiler.
Allah bin kere razı olsun sizden.
Bizler de onu sizlere dağıtacağız. Allah-u Teala sizlerden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Ablaya maske, kolonya ve
Buyur kardeşim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
dini bilgiler içeren bir kitap verelim.
Sağ olun.
Bunu da sizlere veriyorum. Bu da yardım kartları.
Hem teşekkür ettik. Allah razı olsun.
Gidip istediğiniz ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
En azından bir aylık ihtiyacınızı alabilirsiniz. Allah-u Teala sizlerden de razı olsun.
Allah razı olsun. Sizden de.
Bize de dua etmeyi unutmayın inşallah.
Edeceğim, edeceğim. Etmez olur muyum?
Tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hadi hayırlı günler.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Evet. Evet.
Allah razı olsun.
Evet. Gecekondu mahallelerini gezmeye devam ediyoruz.
İleride.
Evet. Sen şey yap abi. Tamam, dur. Evet. Devam edelim. Şöyle gidelim. Evet. Şöyle bir dakika bekle. Şöyle bir çekelim. İnsanlar ne kadar yardıma muhtaç olduğunu görsünler. Yani görüyorsunuz.
Nerelerde yaşıyorlar değil mi hocam?
Evet. Allah muratlarına erdirsin inşallah.
Buyurun hocam.
Yavru abi, kapıya bir daha vuralım.
Ümmü Hanım.
Yani kapıları bile yok diyebiliriz, doğru mu?
Evet hocam.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Ben Hacı Hüsrev Camii İmam Hatibi Emrah Hoca, Beyoğlu Müftülüğü'nden geliyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, her zaman Allah-u Teala şükür içinde olmamız lazım. Veren de Allah-u Teala, alan da Allah-u Teala. Bu dünya ebedi bir dünya değildir. Geçici dünyadır. Bizler ebedi dünya için bu dünyada çalışalım. Başımıza musibetler, belalar gelebilir. Bunlar hepsi birer imtihandır. Her zaman Allah-u Teala'ya sabredelim ve şükredelim inşallah.
İnşallah.
Sizlere de isimlerinizi ben yazayım, not alayım sizleri de. Allah-u Teala sizlere her konuda yardımcı olsun. Hayırsever abilerimiz var. Burada da gördüğünüz gibi. İsim neydi?
Ümmü Hilaloğlu.
Evet. Evet. Verelim abi. Bu. Ben de size şöyle kart takdim edeyim. Şunları. Bunları alın. Alın bunları da. Bunları marketten istediğiniz alışverişi yapabilirsiniz.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Bizlere dua edin inşallah.
İnşallah.
Hayırlı günler.